Geniş tarım arazileri ve mera varlığı sayesinde hem tarımsal üretim hem de hayvansal üretimde birçok üründe ülkemiz ilk 10 il arasında yer almaktadır. İlimizin toplam yüzölçümü 2.853.000 hektar, tarım arazilerimiz 955.000 hektar, toplam mera alanı 827.000 hektardır. Toplam işlenen tarım alanında Türkiye'de 4. sıradayız. Tahıllar ekiliş alanı bakımından Türkiye'de 5. sıradayız. Yulaf üretiminde Türkiye'de 1. sıradayız. Tritikale üretiminde Türkiye'de 2. sıradayız. Korunga üretiminde Türkiye'de 4. sıradayız. Kimyon üretiminde yine hakeza Türkiye'de 4. sıradayız. Çerezlik ayçiçeği üretiminde Türkiye'de 5. sıradayız. Patates üretiminde Türkiye'de 5. sıradayız. Arpa üretiminde Türkiye'de 5. sıradayız. Şeker pancarı üretiminde Türkiye'de 6. sıradayız. Buğday üretiminde Türkiye'de 8. sıradayız. Kayısı üretiminin 10. sırasında yer almaktayız. Bal üretiminin Türkiye'de 4. sırasındayız. Koyun sayısı itibariyle Türkiye'nin 9.sü, manda sayısı itibariyle 10.sü, inek sayısı itibariyle de Türkiye'nin 10. sırasındayız. Bu rakamlar Türkiye'de Sivas'ın ciddi manada tarımsal üretim konusunda ilerlediğinin en büyük göstergesi. Sivas'ta tarım ve hayvancılık sadece ekonomik değil, aynı zamanda kültürel bir değer taşıyan sektördür. Bölgedeki doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı, üretim kapasite ve becerisi, modern tarım ve hayvancılık teknikleriyle üretim miktarının daha da artmasını beklemekteyiz. AK Parti iktidarları döneminde Sivas'ta tarım ve hayvancılık alanında önemli yatırımlar ve desteklemeler gerçekleştirmiştir. Son 20 yılda 20.9 milyar TL'lik tarımsal destek sağlanmıştır. Şimdi Allah nasip ederse yarın itibariyle Tarım ve Orman Bakanlığımızca 2024 üretim yılı hububat, baklagil ve tane mısır destekleme ödemesi kapsamında 16.404 üreticiye 903 milyon 797 bin 806 TL ödeme yarın itibariyle çiftçilerimizin hesabında olacaktır. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bu sene inşallah bereketli bir sene, kar yağışıyla beraber bereketli bir sene olmasını bekliyoruz. Bu vesileyle tüm öncelikle Sivas'ımızın, ülkemizin ve tüm İslam aleminin Ramazan ayında tebrik ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. AK Parti Sivas Milletvekilleri olarak işimiz gücümüz Sivas diyebiliriz. Başta Abdullah Güler Başkanımız olmak üzere Şehirde ne kadar sıkıntı oluşmuş bir şey varsa çözmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Biz de şahitiz.
Aldığımız yerden bayrağı daha ileriye götürmek için mücadele ediyoruz. Biraz önce söyledik. Sivas 20 yılda 197 milyar liralık bir yatırım aldı. AK Parti hükümetleri döneminde 197 milyar liralık bir yatırım aldı. Birçok alanda birçok eksiğimiz tamamlandı ama oluşan sürecin getirdiği yeni eksikliklerin tamamlanması için de başta Abdullah Güler Başkanımız olmak üzere biz de mücadelemize devam ediyoruz. Tabii bu desteklerin ödemesinin öne çekilmesinde emeği olan başta Abdullah Güler Başkanımıza ve Sayın Bakanımıza buradan teşekkürü bir borç biliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.